Burası Mardin. Şöyle baktığımızda şurada müze var. Müzeyi görüyoruz. Burası Mardin'in merkezi ve herkesin buraya gelip gezdiğini görüyoruz. Herkes her şehirden, her yerden geldiğini görüyoruz. Burası genel olarak şu anda baktığımızda hepsinin çoğu bir turist olarak gezmeye geldiğini biliyoruz. Çünkü hepsi dışarılardan gelmiş ve gezmeye gelmişler arkadaşlar. Burası Mardin'in en gözde olan yerlerden meydanı diyebilirim arkadaşlar. Burası hem çarşı oluyor, hem küçük Mardin oluyor, hem de yani meydanı oluyor arkadaşlar. Şöyle Mardin'i de gösterelim size. Şurası bir Mardin yazısı. Evet, herkes burada fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Şöyle bayağı kalabalık gördüğünüz gibi. Herkesin gezmeye geldiği yer Mardin. Daha önce burada bir sokak röportajı yapmıştık. Bu geçen sene yaz ayında gelmiştim. Burada bir sokak röportajı yapmıştım. Bu sene de böyle geldik. Böyle çekip sizinle paylaşayım dedim.